Pek rahat değilsin değil mi? Kendini biraz huzursuz hissediyorsun. Yapmak istediğin ne çok şey var ama yapamıyorsun. Mutlu olmak istiyorsun ama olamıyorsun. Başarmak istiyorsun ama sadece düşüyorsun. Televizyona bakarak hipnoz olursun. Anne babana bakarak hipnoz olursun. Kardeşlerine, içinde doğduğun topluma bakarak hipnoz olursun. Kendi hayal gücünden vazgeçip onlarınkine teslim olursun. Beynine kendi istediğin programları indirmek yerine onlardan gördüklerini indirirsin. Etrafındakilerde neyi görürsen ona inanırsın. Onlar yapamadığı için sen de yapamazsın. Onlar mutlu olamadığı için sen de olamazsın. Onlar başaramadığı için sen de tökezleyip düşmek zorundasındır. Coğrafya kaderdir. Hayat zordur. Doğrudur. Hayatım boyunca ekranın karşısındaki o koltukta oturup başka şeyleri, başka olayları, başka insanları izlemeye devam ettim. Bunlardan bazıları benim için o kadar çekiciydi ki adeta ekrandan elini uzatıp beni oturduğum koltuktan çekip kendi ilham verici dünyasına sürüklüyordu. O dünyadan kendiminkine geri döndüğümde bir yandan içimde büyük bir coşku duyarken öte yandan biraz hayal kırıklığı da hissediyordum. Yine o sıkıcı hayatımdaydım. Gördüklerimi yapmayı çok istememe rağmen işte yine oturduğum koltukta oturmaya devam ediyordum.